Sakın bir çiviyi küçümseme. Bir çivi bir nalı, nal bir atı, at bir komutanı, komutan bir orduyu, ordu koca bir ülkeyi kurtarır. Dünyanın gelmiş geçmiş en büyük hükümdarlarından biri olan Cengiz Han bu sözüyle küçücük bir olayın ileride devasa sonuçlarının olabileceğini anlatmak istemiştir. Osmanlı tarihinde de buna benzer ilginç bir olaylar zinciri vardır. Öyle ki insan saçında çıkan küçücük bir bitle başlayan bu olaylar büyüye büyüye Şehzade Mustafa'nın katledilmesine kadar ilerleyecekti. İşte belki de Osmanlı Devleti'nin geleceğini değiştiren bit vakası. Olayımızın kahramanı Şehzade Mustafa'nın katledilmesinde büyük payı olan Rüstem Paşa'ydı. Rüstem Paşa, bin beş yüzlü yıllarda Saraybosna yakınlarında Cigaliç adını taşıyan Hırvat asıllı bir ailede dünyaya geldi. Çocukluk yıllarında devşirme sistemiyle İstanbul topraklarına getirildi. Enderun Mektebi'nde iyi bir eğitim gördükten sonra da Topkapı Sarayı'nda pek çok görevde bulundu. Hırslı ve zekiydi. Bu sebeple Hürrem Sultan'ın gözüne girmeyi başarmıştı. Ancak o tarihlerde sadrazamlık görevinde bulunan Pargalı İbrahim Paşa kendisini tehlikeli ve düzenbaz biri olarak görüyordu. Aslında o yıllarda Topkapı Sarayı'nın gizli saklı köşelerinde şehzade entrikaları yaşanıyordu. Hürrem Sultan ve yanına çektiği devlet adamları Hürrem Sultan'ın şehzadelerini tahta çıkarmaya çalışıyor, Pargalı İbrahim Paşa ve bazı devlet adamları ise Şehzade Mustafa'yı destekliyordu. Bu düelloda Rüstem Paşa Hürrem Sultan'ın tarafında yer alınca Pargalı İbrahim Paşa onu başkentten uzaklaştırmak istedi. Yani bu bir nevi üstü kapalı sürgündü. Başkentten gönderilen Rüstem Paşa, Teke, Karaman ve Diyarbakır gibi bölgelerde beylerbeyliği görevini yürüttü. Rüstem Paşa Anadolu'daki bu görevlerine devam ederken İstanbul'daki şehzade entrikalarının kazananı ise Hürrem Sultan olmuştu. Pargalı İbrahim Paşa gerek yaşadığı güç zehirlenmesinden ötürü, gerek padişahın gözdesi olan Hürrem Sultan'ın komploları sonucu bin beş yüz otuz altı yılında Sultan Süleyman'ın emriyle katledildi. Şehzade Mustafa taraftarları büyük yara almış, Topkapı Sarayı'nda meydan şimdi Hürrem Sultan'a kalmıştı. Hürrem Sultan'ın ilk işi devlet içerisindeki önemli makamlara kendi adamlarını yerleştirmek oldu. Elbette geçmişte kendisine sadık bir şekilde hizmet etmiş, güvendiği kişilerden olan Rüstem Paşa'yı da unutmadı. Lakin öncelikle onu bir bahaneyle İstanbul'a getirtmesi gerekiyordu. Bunun için de kızı Mihrimah Sultan ve Rüstem Paşa arasında bir evlilik düşündü ve Kanuni Sultan Süleyman'ı da bu izdivaca ikna etti.
Fakat o sıralarda Diyarbakır'da olan Rüstem Paşa'da cüzzam hastalığı olduğu söylentileri yayılmaya başlamıştı. Rüstem Paşa'nın dış görünüşünde herhangi bir hastalık belirtisi olmasa da cüzzam ağır ağır ilerleyen, kendisini yirmi yıl sonra bile gösterebilen bir rahatsızlıktı. Bu hastalığa yakalanan kişiler bulaşıcı olduğu düşünüldüğü için Edirne'deki Miskinhane isimli bir hastanede karantinaya alınırlardı. Kanuni Sultan Süleyman elbette biricik kızını cüzzamlı biriyle evlendirmek istemezdi. Bu sebeple saray hekimlerinden Mehmet Bey'i görevlendirerek Diyarbakır'a gitmesini, Rüstem Paşa'nın hasta olup olmadığını incelemesini emretti. Hekim Mehmet Bey, Rüstem Paşa hastaysa onu karantinaya alarak Edirne'ye götürecek, eğer hasta değilse padişahın kızı Mihrimah Sultan'la evlendirileceği müjdesini kendisine iletecekti. Yani Rüstem Paşa'nın ve belki de Osmanlı'nın kaderi bu olayla şekillenecekti. Mehmet Bey Rüstem Paşa üzerinde pek çok incelemelerde bulundu. Bu incelemeleri esnasında paşanın saçlarında bit olduğunu fark etti. O zamanki tıp inanışlarına göre cüzzamlı kişilere bit bulaşmadığı düşünülürdü. Paşa bitli olduğu için de onun cüzzamlı olmadığına kanaat getirdi ve Mihrimah Sultan'la izdivacını kendisine bildirdi. Böylelikle Rüstem Paşa saçında bulunan bitler sayesinde Osmanlı Devleti'ne damat oldu. Rüstem Paşa'nın bu şansıyla ilgili Osmanlı kaynaklarında şöyle bir söz bile bulunmaktadır. Olacak bir kişinin bahtı kavi tali yar, kehlesi dahi mahalinde anın işe yarar. Halk arasında lakabı Kehli Rüstem Paşa yani Bitli Rüstem Paşa'ya çıksa da Kanuni Sultan Süleyman'ın damadı olarak devlet basamaklarında bir bir yükseldi. Kendisine önce vezirlik rütbesi, daha sonra da sadrazamlık makamı verildi. Hürrem Sultan'ın damadı ve devlet içerisindeki maşası olan Rüstem Paşa, Şehzade Mustafa'nın tahta çıkmaması için elinden geleni yaptı. Hatta o kadar ki şehzadenin mührünü çalarak İran Şahı Tahmas'a sahte mektuplar yazacak kadar ileri gitmişti. Şehzade Mustafa adına yazılan bu mektuplarda yakında babası Kanuni Sultan Süleyman'ı devirerek tahta geçeceğini ve bu konuda İran Şahı'nın yardımını istediğini belirtiyordu. İran Şahı Tahmas da şehzadenin gönderdiğini sandığı bu mektuplara olumlu cevap vermişti. Sadrazam Rüstem Paşa bu mektupları Sultan Süleyman'a gösterdi. Bu da Osmanlı Devleti'nin geleceği olarak görülen Şehzade Mustafa'nın sonu oldu.
Rüstem Paşa'nın oyunlarına inanan Kanuni Sultan Süleyman, İran seferi öncesinde oğlu Şehzade Mustafa'yı çadırında katlettirdi. Öyle ki İran Şahı'yla mektuplaşıp Osmanlı'ya ihanet ettiği düşünüldüğü için cenazesi ibret olması açısından bir İran halısı üzerinde çadırdan çıkarıldı. Bütün Osmanlı vatandaşları şehzadenin katledilmesindeki sorumluyu Rüstem Paşa olarak gördü. Paşa'nın halk arasında söylenen Kehli Rüstem lakabı ise değişerek Mekri Rüstem yani Hileci Rüstem oldu. Yeniçeriler Rüstem Paşa'nın kellesini isteseler de Kanuni Paşa'yı sadrazamlıktan azletmekle yetindi. İki yıl sonra sadrazamlığa tekrar getirilen Rüstem Paşa, altı yıl daha bu makamda görev yaptı. Osmanlı Devleti'nde rüşvet olaylarının da bu dönemde yaygınlaştığı görülmektedir. Nitekim Rüstem Paşa bin beş yüz altmış bir yılında eceliyle hayata veda ettiğinde aldığı rüşvetlerden ötürü arkasında devasa bir hazine bırakmıştı. Bunlar bin yedi yüz köle, iki bin dokuz yüz savaş atı, bin yüz altmış deve, değerli kumaşlardan sekiz bin tülbent, yedi yüz bin altın sikke, özel kumaşlardan beş bin kaftan, hilat ve elbise, yedi yüz gümüş eğer, beş yüz altın eğer, yüz otuz üç çift altın üzengi, iki bin savaşçı zırhı, değerli taşlarla süslü yedi yüz altmış kılıç, bin beş yüz gümüş miğfer, bin gümüş topuz, ayrıca İstanbul ve civarında sahip olduğu bine yakın çiftlik vardı. İşte saçta çıkan bir bit sadece Rüstem Paşa'nın değil, bütün Osmanlı'nın kaderini böyle değiştirmişti.